CHP Konya Milletvekili Abdüllatif Şener, AKP'nin uyguladığı örtülü yüksek faiz sistemini anlattı. İpek Özbey'in sunumuyla ekrana gelen Kadraj programına katılan Şener, hükümetin politika faizini düşürdüğünü, diğer faizleri artırdığını söyledi. CHP Konya Milletvekili Abdüllatif Şener, AKP'nin uyguladığı örtülü yüksek faiz sistemini eleştirerek ne yaptığını bilmeyen bir hükümet, bu kuru artırmak mı faydalı, düşürmek mi, bir karar verin dedi. Yaptıklarının ne olduğunu kendileri de bilmiyorlar. Bu hükümet ne yapmak istiyor? Bakın 1-2 aylık politikalarını izleyin diyen Şener, kuru artırmak için faizi yükselttiklerini söyleyen hükümetin sonrasında piyasaya döviz sürmesiyle ilgili biz rekabetçi kur politikasına geçtik. Türkiye'nin buna ihtiyacı vardı. Kur yüksek olacak, ithalat azalacak, ihracat artacak, cari açık kapanacak, enflasyon da düşecek diyorlardı. Bir baktık ki kuru artırmak için politika faizini düşüren hükümet arkasından Merkez Bankası'nın borç olarak elinde bulunan dövizlerini piyasaya sürdüler dedi. Hükümetin 5 kez Merkez Bankası'nın net rezervi olmadığı halde borçla elde ettiği dövizleri piyasaya vermek suretiyle kuru düşürmeye çalıştıklarını söyleyen Şener, bu da kuru düşürme politikası. Hani siz kuru artırmak için politika faizini azaltıyordunuz? Ne yaptığını bilmeyen bir hükümet bu kuru artırmak mı faydalı, düşürmek mi faydalı ona karar verin dedi. Yapılan bir işin rastgele yapıldığı sürece faydası yoktur. Önce artış yapıyorlar, sonra nişan alıyorlar. Halbuki önce nişan alacaksın. Siz faizi düşürmüyorsunuz. Siz politika faizini düşürüyorsunuz diye konuşan Şener, hazinenin borçlanırken faizin düşmeyeceğini belirterek, evet %10'luk politika faizini %15'e düşürmüşlerdir. Ama bu hükümet diğer faizleri artırıyor. Mesela hazinenin borçlanma faizini artırmışlardır. Hazine %22,7 ile borçlanmıştır. Hem de parayı bankalardan almıştır. Bankalar Merkez Bankası'ndan %15 ile almıştır. Hazineye %7,7 puan fazlasıyla satmıştır. Yani yüzde karla aldığı parayı satmıştır. Sen şimdi hazinenin borçlanması artarken faizi nasıl düşürmüş oluyorsun dedi.